Evet.
Çocuklar, bu son ders. Bu derste oyun oynayacağız, tamam mı? Kulaktan kulağa.
Öğretmenim biliyorum.
Oyun ismi. Biliyor muyuz? Biliyor muyuz?
Evet.
Bilmeyen?
Evet. Birisi çiçek diyor, o da çiçek diyor.
Peki bilmeyen var mı hiç?
Ama
Hiç bilmiyorum diye. Herkes biliyor mu?
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Tamam.
Öğretmenim biz biliyoruz çünkü oynadık bir kere.
Şöyle. Tamam.
Ne?
Bir taraftan birinin kulağına bir şey söyleyeceğim.
Çocuklarda düğüne gittik, düğünde oynadık.
Yahya.
Yoksa onun yüzünden.
Bu taraftan Miraç'ın kulağına bir cümle söyleyeceğim.
Oyunu oynayıp Ustara söyleme yani.
Herkes birbirinin kulağına onu söyleyecek. En sonunda bakalım doğru bir şekilde bitirebilecek miyiz, tamam mı? Miraç gel. Gel. Anladın mı? Anlamadın mı?
Ben anlarım öğretmenim.
Söyleme. Benim kulağıma söyle, gel. Söyle. Evet. Hadi gel. Sessizce onun kulağına söyleyecek. Kimse, başka kimse duymasın. Şşş, herkes yerinde, hayır. Daha sessiz, daha sessiz.
Öğretmenim.
Şşş, hayır söylemek yok.
Öğretmenim, birisi benim çantamı
Tamam. Hayır söylemeyeceksin. Söylemeyeceksin. Onun kulağına sadece. Bir kişinin kulağına gel. Sadece onun kulağına, kimse duymayacak başka. Son bir kere daha söyleyebilirsin. Buraya söylüyorsun sen de. Sadece o duyacak ama. Şşt. Bir kere daha söyleyebilirsin. Sanki burada bir yerde bozuldu gibi ama. Sen söyleyeceksin ama. Tamam gel. Ne anladıysan o gel. Gel buraya. Sadece onun kulağına söyleyeceksin.
Osman sonra bana. Osman Brah'a.
Şuraya, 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 şuraya.
Bana.
Hayır, ona değil. Tamam. <laughs> Sadece onun kulağına ama. Arka tarafa. Hayır, buraya söyle ki o da oraya söylesin. Gel bu tarafa gel. Al şunu.
Tamam gel. Tamam, ne anladıysan buraya anlat hadi. Sadece onun kulağına.
Hiçbir şey anlamadım.
Ne duydun? Söyleme ama sadece onun kulağına söyle. Öykü bir daha anlat o zaman. Tamam. Gel bir daha söyle. Tamam, oraya söylüyorsun.
Duydum. Duydum. Ben de duydum.
Sen buraya Miray'a söylüyorsun. Gel. Yerine gel. Anladın mı? Mustafa anladın mı? Gel. Gel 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 gel. Buraya, buraya. Kulağına. Gel. Tamam.
Anne. Nesa, Nesa. Asele söyle.
Sessiz, sessiz. Tamam. Gel. Hayır, bu tarafa gelecek. Sen en son sen mi söylüyorsun? Gel Asel. Tamam, sen söyle.
İdris.
Sadece onun kulağına ama.
İdris. Ya. Ya. Allah aşkına. Hadi sen bana söyle.
Tamam, bir daha söyle İdris. Ne anladıysan Meryem'e söyle.
Tataşan.
Ne?
Tataşan.
Tataşan mı? Çocuklar, Tataşan. Miraç gel. Gel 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 gel. Ben sana ne demiştim? Ben sana ne demiştim ilk başta? Kara kartal demiştim. Sen sana gelene kadar ne oldu bu? Tataşan mı oldu? Kim bozdu bunu?
Babanın o dedi.
Ne dedi sana? Kara kartal mı dedi sana?
Bilmiyorum, kaykay dedi.
Kaykay mı dedi? Tataşan nasıl oldu o zaman?
Ya kaykay dedi.
Kaykay mı dedi?
Öğretmenim.
Kara kartal mı dedi? O zaman şurada bir yerde bozuldu.
Öğretmenim bak, ben biliyorum kimden bozuldu.
Kim?
Şundan. Öğretmen bana dedi ki bilmiyorum.
Hayır. Seyfettin. Tufan sana ne dedi?
Ömer ben şey bilmiyorum.
Hatırlamıyor musun?
Kay kay.
Ne dedi?
Kay kay.
Ne?
Kay kay. Evet.
Kakao mu dedi?
Evet.
Kelime kara kartaldı ama. Efendim? Hayır. Bu taraftan başlayacağız. Bu sefer herkes düzgün söylesin ama, tamam mı?
Ama bu sefer herkes düzgün söylüyor.
Tamam mı? Gel bu taraftan başlıyoruz. Biraz şöyle otur. Tamam, oturun işte. Siz yapın.
İman Mustafa için Öğretmenim.
Tamam mı?
Benim kaykayım.
Ama herkes düzgün söylesin bu sefer.
Var var.
Tamam. Buradan da gidebilirsin herhalde. Tamam hadi. Şş, sessiz ama sessiz. Oraya söyleme sakın. Tamam, geç yerine.
Yüksek sesle söyleyene.
Anladın mı? Bir bana söyle. Evet. Sessiz, sessiz. Sessiz. Ama tek bir kişi gitsin, herkes değil.
Anlamıyorum. Ben söyleyeyim mi?
Hayır, söylesin. Gel. Yanındakine hemen. Tamam mı? Sessiz, sessiz.
Hayır. Neden öğretmenden
Sen bu tarafa söyleyeceksin ama. Sana söylendi mi?
Evet. Hayır.
Tamam, sen onu söyle. En son kim söyledi? Sen gel o zaman bu tarafa.
Çağatay söyledi.
Çağatay. Seyfettin'e söylüyorsun.
Bana söyle.
Şşt, bu taraf sessiz. Kimse duymasın ama, tamam mı? Arkaya, arkaya. Hepimiz duyduk ama.
Öğretmene de söyleseydiniz.
Hayır, hayır.
Öğretmen size söyleseydiler. Çağatay öğretmene de söyle. Arkadaşlar şöyle komik bir şey söyleyeceğim.
Değil mi?
Ama çok güzel. Söyle öğretmenim.
Bana söyle. Sen bana söyle.
Öğretmene söyledim.
Evet. Sana anladın mı?
Öğretmene söyleyeceğim. Gelin ben. Duydum, duydum.
Tamam, bir şey olmaz. Sen söyle. Ama ben söyleyeyim. Nerede yapıyor? Nerede şu an? Nerede? Kim söylemedi? Bir dakika. Sen buraya söylemedin mi? Söyle. Gel. Önce buraya gelsin sonra. Sessiz. Söylesene.
Ama herkes biliyor oyunu. Anladın mı? Işıl? Ha, söyle. Ama en son senden içecek, şimdi değil.
Şimdi bir dakika. Baba. Duydum ya.
Gel, arkaya. Evet. Tamam. Söyle. Söyle Emre.
Giray. Giray.
Tamam. Sen de buraya.
Giray.
Tamam mı Miraç? Anladın mı? Gel bir kulağıma söyle. Çocuklar, hep beraber o zaman Tugay Hoca'ya. Söyle. Alkış. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. O zaman bir dakika, bir dakika. Hayır, bu sefer başka bir şey oynayacağım. Sessiz, başka bir oyun anlatacağım size. Herkes bir yerine geçsin. Herkes bir yerine geçsin. Yerine geç, yerine geç. Sen de yerine geç Meryem. Çocuklar, çocuklar yeni bir oyunu anlatıyorum size. Bakın buraya Mustafa. Şimdi aynı bu oyun gibi ama bu sefer söylediklerimizi değil, gösterdiklerimizi yapıyoruz birbirimize. Hemen bir örnek yapalım mı size? Şöyle şuradan 6 kişi gelsin. Şöyle 3-6 kişi. Şöyle arkanızı dönün, arkanızı dönün. Ya siz de gelin 3 kişi. Şöyle dizin. Öne, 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 öne. Peş peşe, sıra halinde, sıra halinde. Tamam, sonra hepinize yaptıracağım. Arkana dön, arkana dön. Sessiz, sessiz. Geç öne. Herkes buraya bakıyor. Işıl. Bak buraya. Sıra halinde olun. Sıra, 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 sıra. Asel bak. Çocuklar, en sondakine ben bir hareket gösteriyorum, tamam mı? Herkes önündekinin sırtına vurup ona baktığı zaman o hareketi gösteriyor, tamam mı? Bak şimdi. Diyelim ki ben Asel'e bir hareket gösterdim. Misal diyelim şöyle yaptım, tamam mı? Asel bunu gördü. Sonra İdris'in koluna dokundu. İdris böyle dön, sadece İdris dönecek ama. Sonra Asel ona gösterdi. Sonra İdris bunu sana, seni çağırıp sana yapacak. Mesela bu hareketi yaptı, sen de dönüp ona yapacaksın. En sonunda bakalım aynısını çıkarabilecek miyiz?
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Tamam ama hepimiz çıkalım buraya.
Ama hepimiz sığmayız. Şuradan bir kaç kişi daha? Şu tarafta hepsi de gelsin. Sonra siz, sonra siz.
Sonra siz.
Sonra.
Gel Eymen. Tamam, tamam. Biraz öne doğru. Ebrar öne doğru git. Git, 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 git. Sıraya kadar git. Hadi, hadi, hadi. Etki sefer sana söyleyeceğim. Bu sefer Çağatay'a söyle. Çocuklar. Hayır. Ben sana söyledim. Hayır, geç. Gel. Kimse arkasına bakmıyor çocuklar. Kimse bakmıyor. Tamam mı? Ona dokunup yap. Hadi. Benim yaptığımı yap. Tamam. Eymen bu tarafa bakıyorsun. Eymen. Eymen. Dön. Meryem'in ise ne yaptıysa önündekini yapacaksın. Ben öyle mi yaptım? Hadi. Hayır, onu çağır, Yahya'yı çağır. Öne, öne. Buraya bakmıyorsun. Yahya'yı çağır. Ona göster ne yaptığını.
Hadi ya bize gel.
Meryem sana ne yaptı? Ne hareket gösterdi? Sen söylemeyeceksin, sen söylemeyeceksin. Hadi göster ne yaptı? Tamam. Tamam, şu taraf biraz ayrılsın. Tamam. Tamam.
Eymen, tahtaya doğru.
Miraç sen Öykü'ye göstereceksin. Tamam.
Yahya. Yahya. Gel, bir tane Gel, bir tane gel.
Sen İdris'e gösteriyorsun. Biraz arkaya doğru.
Mustafa. Gelin. Bir tane gelsin. Gel.
Nesişah bak. Nesişah. Nesişah bak.
Gelsin. Ya hayır, hayır. Evet, evet. Evet, gel, gel, gel.
Tamam. Hadi.
Nesişah.
Bakın çocuklar, Çağatay gel. Gel bir. Herkes baksın. Ebrar nasıl yaptılar sana? Nasıl gösterdiler? Sen nasıl yapmıştın? Ben sana öyle göstermedim ki.
Dönmemişler.
Evet, ben şöyle yapmıştım. Ben böyle yapmıştım. Buraya kadar gelene kadar böyle oldu. Tam böyle oldu. O daha da yanlış. Tamam. Mustafa mı yanlış yaptı? Hayır, en başta yanlış oldu bence. Diğer gruba alayım. Hadi diğer gruba alayım. Hadi siz yerinize. Hadi herkes yerine. Tamam. Tamam. Meryem geç yerine. Hadi, hadi, hadi. Tamam.
Yapma haydi.
Tamam, sessiz, sessiz. Geç ortaya doğru, ortaya doğru. Çocuklar sessiz.
Tamam, bir şey olmaz. Hepiniz yapacaksınız zaten. Ve şöyle şöyle. Herkes önüne bakıyor. Kimse buraya bakmıyor. Kimse bakmıyor. Bakma bakma.
Herkes bana baksın.
Tamam mı? Evet. Hayır, bak bak bak. Bir daha. Bir daha. Tamam. Yap bir daha. Kim ona gösteriyorsun? Kimse bakmıyor arkasına. Tamam. O kadar mı? Tamam hadi. Bilmiyorum. Tamam, sen yap. Tamam, bir şey olmaz.
Yanlış yapıyorlar.
Hadi Alaz gösteriyor. Yavaş yavaş. Yapma yapma. Niye böyle yapıyorsun? Önüne bak sen de. Bak sen. Sıra sende bak. Hayır, tekrar yap. Dön. Tekrar yap. Hayır, sen değil. O sana gösterecek. Hadi göster. Sen bakmayacaksın. Tamam mı? Tamam. Miraç'a gösteriyorsun. Orayı <laughs> ona bakıyorsun. Tamam, onun sen aynısını Emine yapıyorsun. Tamam. Öyle sen buraya yapıyorsun. Gel yine. Gel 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 gel. İlk sen mi yapmıştın? En sona, önce en sona göre. Gel. En son ne yapıldı? En son bunu yaptılar. Ben sana ne göstermiştim? Çocuklar, bunu kim bozdu? Ben böyle yapmıştım. Arkadaşınız böyle yaptı. Öyle değil ki, böyle yapman lazım. Çanta mı bozdu? Hayır, Miraç'ta değil. Bak, burada bir yerde bozuldu. Efendim? Hayır, yanlış değil. Hayır, tamam, bir şey olmaz. Çocuklar. Tamam, sessiz. Tamam, bir daha yapıyoruz. Bir daha. Hadi bir daha. Ama yerlerinizi değişin. Biraz çocuklar, en öndekiyle en sondaki yapıyoruz. Tamam mı? Bitsin sonra. Hadi bitsin yine. Hadi yine sıraya. Hadi sıraya.
Sessiz. Ne oluyor? Ne zaman?
Gerçekten ben de.
Fark eden bir şey yok. Hepiniz anlatacaksınız. Hiçbir şey fark etmiyor. Çocuklar. Alaz, Alaz, Alaz. Sıra nerede? Hadi yaklaş, yaklaş. Ben sana göstermemişim değil mi? Siz niye oturdunuz? Gel, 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 gel. Gel sen de. Gel sen de.
Sen de git. Osman.
Herkes önüne bakıyor çocuklar. Evet, sen de geç. Herkes önüne baksın. Hayır, hayır. Önüne bak. Miraç önüne bak. Herkes Alaz önüne bak. Önüne bak. Hareketi gösteriyorum bak. Hayır, evet. Önce çağır, sonra göster. Tamam. Arkadaşını çağır. Şöyle bak, tekrar göstersin. Önüne, önüne.
Otur şuraya.
Tamam. Şş, tamam, tamam. Gösterme diyeceğim. Önüne dön, önüne dön. Hayır, önüne dön.
Hayır.
Tamam, dur, dur. Tamam. Ne oldu, ne yapıyoruz ya? Dur. Tamam. Dur. Evet, tamam, hadi al sen yap. Çağır arkadaşını. Tamam, dur. Miraç'ı göstereceğiz. Önce çağır. Önce çağır. Önce Miraç'ı çağır. Göster ona. Tamam. Tamam, dur. Gel gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya da gelsin. Yap bakalım. Sonra o tarafa doğru yap. O tarafa doğru. Sen sana neyi göstermiştin? Şuradan. Böyleydi. Kim bozdu yine bu sırayı? Hayır, o değil. Sanki sen kökünde bozuldu gibi geldi bana. Evet, öyleydi zaten. Evet, doğru yaptın. Tamam, bu grup yerine al. Sıra bu grupta. Evet. Hadi.
Hayır, kavga yok, kavga yok. Herkes yerine. Bu grup gelsin hadi. Gel gel gel.
İçebilir miyim?
Gel.
İçebilir miyim?
Gelsene. Mustafa gel. Bir sıraya gir. Sıraya gir. Sessiz sessiz. Hadi gel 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 gel. Siz niye sıranıza geçmiyorsunuz? Biraz. Sen de geç yerine hadi. Hadi yerine yerine. Ne oldu?
İyi misin? Alaz. Alaz iyi misin? Gel vereyim elini.
Sessiz sessiz. Tamam. Bak. Bak yoksa oynatmam. Böyle yaparsanız. Böyle yaparsanız oynatmam. Biraz öne geç. Hadi.
Öğretmenim onlar yapmıştı.
Siz de yaptınız iki kere. Şimdi yeni bir hareket göstereceğim. Öndekiler bakmasın.
Saçını çekeceğim ha.
Bir dakika. Bak dur dur. Sessiz. Daha bitirmedi ama bak daha bitirmedi. İyice göster.
Çok güzel bir şey.
Hayır bak ne yaptıysa aynısını buraya yapacaksın. Tamam. Tamam buraya. Sıra sende. Öyle mi yaptı? Öyle mi yaptı? Tekrar bak, tekrar baştan. Baştan. Tekrar ne gösterdiyse yap. Sen bakma. Şşt, bakma.
Aynı anda.
Bak şu bak. Yap bir kere. Yap. Bak şu. Tamam. Bu. Yap şöyle. Bu. Şöyle. Tamam. Hadi göster. Öndekine göster. Evet. Şşt, tamam sessiz. Tamam. Ne gördüyse buraya bak. Buraya çağır. Ne oldu?
O şeyin ışığı.
Ne yaptıysa aynısını yapacaksın. Tamam tekrar yap. Sessiz. Yerine otur. Yerine otur. Tamam sen yap. Tamam. Aynısını buraya yap. Bak önüne. Bak bak Asel arkana bak. Tamam hadi tekrar. Tamam. Tamam dur. Tamam koş git. Hadi. Ya ya bak.
Baksana Mustafa. Tamam. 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 Gel. Gel gel. Şurayı bir açın. Ben sana ne göstermiştim? Bir göster bakalım.
Ben de görmek istiyorum.
Bir aç orayı. Bir aç orayı. Ya ya. Ya ya aç.
Ben de görmek istiyorum.
Aç orayı aç.
Ben söyleyeyim.
Çekil oradan, çekil oradan. Ben de göster. Şurayı öğretmenim de göster. Bir göster. Bir göster. Gel gel gel. Sadece bu ve bu mu oldu? Ben de en başta bozuldu sanki. Değil mi? Eymen böyle yaptı. Böyle yaptı. Değil mi? Sen nasıl yapmıştın? Nasıl? Ha, göster bize. Ama biz nasıl yapmıştık? Böyle, bir de böyleydi, değil mi? Tamam, hadi geç yerinize. Sizinki de böyleydi. Evet. Hayır. Efendim? Hayır, iki kere çıktınız. Hayır, iki kere çıktınız. Hayır. Hocam bitireyim mi?